Cemil nerede kaldın? Çok sinirlendirdin beni ya. Allah Allah. Üf. Oğlum ne var ya? Allah Allah. Niye sallıyorsun? Oha yavaş gel abicim. Buyurun, neye bakmıştınız acaba? Tövbe estağfurullah. Tövbe. Tövbe tövbe. Neyse bir kahve alacaktım o kadar. Buyurun kahveniz efendim. Ya Rabbim buraya bir daha gelirsem iki olsun yani. Tövbe. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam gümbüdü gümbam eve güveci. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam gümbüdü gümbam eve güveci. Aa, üstüme bir şey döküldü. Dünyayı ele geçir.
Hadi lan, öldüreceğim onu. Ah, kazandım. Dede, bunlardan bende bir şey var. Gel bana katıl. Host, postumun kenarı. Ne yapıyorsun lan burada? Kimsin sen?
Anam.
Oyunumu bölmeye nasıl cüret edersin? Yaktım seni.
Anne. Allah. Ay kabus görmüşüm ya. O kadar korktum ki. Dede kafama tavayı attı ya. Tava nereden çıktı bilmiyorum ama. Nasıl dedeydi acaba ya? Ulan beni ne sinirlendirdin Ali, ne sinirlendirdin. Ben de sana şimdi Osmanlı tokatı atmazsam benim adım da Cemil değildir. Sonunda demek geldin. Sana bir şey vereceğim. Ne kankacığım? İşte bu. Lütfen elinizdeki bütün parayı bana verin. Hayırdır? Denetleyici olmadığını biliyorum. Bankacı olmadığını da biliyorum. Sen beni nasıl kandıracağını sanıyorsun ha? Polisi çağırmadan defol git buradan hemen. Yürü git. Bana silahımı kullandırtma, uzaylı gibisin zaten. Sinirimi iyice bozuyorsun. Çabuk bana bütün paranızı verin.
Ne? Silah mı? Tamam, kafemizdeki bütün paralarımızı size veriyorum efendim. Aferin bana. Mission complete. Ha, polis mi? Buradaki bütün parayı almazsam ben de süper hırsız Samet değilim, tamam mı? Bu sözümü unutma seni şapşal uzaylı. Çok teşekkürler Zakur Hanım. O en büyük ve en çok aranan suçlumuz Samet'ti. Aferin, size bir ödül vereceğiz. Çok teşekkürler memur bey. Arkadaşlarımla bir gün sizi kafeye davet ediyoruz. İstediğiniz zaman gelin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve ödülünüz...